Evet arkadaşlar, bugün Kör Maymun oynuyoruz. Biraz sessiz konuşuyorum. Çünkü kötü adamlar var burada, o yüzden bakmak istemiyorum. Hadi ben ebeyim.
Aynen ben de. Tamam.
Biraz korkuyorum arkadaşlar. Bez bebeklerim yanımda değil.
<laughs>
Tamam.
Ebeledim.
Abi ya.
Gene abi ebesin.
Şöyle. Ne kura be?
Yok körebe değil. Arkanı dön.
Kör maymun oynuyor.
Şöyle dön. Yok pardon, dönme dönme. Şöyle dur. Böyle dur. Burada dur.
Can abi ebe arkadaşlar.
Üste çıkacaksın ya da gözün kapalı, gözün kapalı.
Alın üstünü çıkıyor şu an. Meyve suyu verin sana gitmeden önce.
Dikkat.
Can abi ebe.
Polisten kaçın.
Kör maymun.
Maymun aşağıdayım.
Kör maymun.
Gelme bence, kandırıyor seni.
Bu ya.
Acıdı mı?
Neyse.
Fuat. Ben bu ne ya?
Ben şöyle oldum.
Başka oluyor.
Ben ebe olacağım.
Tamam hadi.
Tamam.
Evet. Bunlar benim canım benim arkadaşlar. Hepsini çok seviyorum. 3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon. Bebelere bir bela.
<laughs>
İzmir büyük şehir olduğu için yani bir sürü kötü adam var Arda abi.
Ben bu
Birini tuttum.
Demir o.
Seni tuttu.
Ben Berkay ebe arkadaşlar.
Ben bu
Berkay ebe, Berkay.
Ben çok gitmeyeceğim ya.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon bebele bebele.
Ben kameramanım, beni ebeleme dur. Dur ben kameraman.
Evet.
Ben de olmuyor. Şey be bu be.
5, 7, 10.
Ne ya bu? Ne? Sana oldu. Düz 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 çık. Düz çık. Düz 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 düz.
Ebeledi.
Sen ebesin.
Fatih ebe.
Fatih Portakal.
Fatih gözünü kapatmayı unutma.
Hadi hadi hadi.
Fatih ben ebe olayım mı onun yerine? Ya da Simay ebe olsun.
Tamam kameraman başka olsun.
Simay. Simay ebe arkadaşlar.
<laughs>
Bu arada hepinizi çok seviyorum Simay'cığım, biliyorsunuz. Kendi kardeşim yerine koyuyorum.
Hadi.
3, 5,
Diyor <laughs> bizim takım şampiyon. Bebelere bir ara.
Sağa git sağa.
Ya
Simay dümdüz.
Sol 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 sol. Sol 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 sol.
benim kulağım iyi duyuyor.
Sol sol.
Evet evet.
Sol sol sol.
Bak bak. Ay geliyor.
Ay düşüyordum arkadaşlar. Simay neler yapıyor arkadaşlar.
Hello.
Ses çıkarın. Gel gel.
Buradayım.
Burayı. Sağ sağ.
Cici bebeci, cici bebeci çocuk burada.
Sağ sağ.
Gelme, gelme.
Takındım, takındım.
Dokundun mu? Ben sabahtan beri buradayım. Oğlum sağa git diyen birisi hala gitmiş.
Ah. Bitti be.
3, 5, 7, 10. Bizim takım şampiyon, bebelere 1 lira.
Ekmeği yersin şampiyon. Geliyor.
Doymayana bir cici bebe.
Hadi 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 hadi.
Gelmeyene bir lira.
Hadi ya.
Gelin de gelin.
Sen ne yapıyorsun?
Geldi geldi. Gel bak. Gel gelmiyor.
Hile bas seni. Tırmanamadım.
Gel bak. Hocam yere indim ben.
Arda teyze. Arda burada be. Arda da burada.
Nereye gittiler ya?
Arda. Merhaba burada.
Ben değilim.
Merhaba.
Nerede lan yerler?
Arda.
He, oradaymış.
Teyze.
Yakaladım.
Yuh hebesin. Ne yapıyorsun?
Nerede?
Burada birisi var mı?
Yakaladım valla.
Var. Kesinlikle.
Hocam bebeler 1 lira.
Ay, Arda abi çok az kaldı. 10 saniye.
Hocam videomuzu bitirdik, görüşürüz.
Bitti bitti. Hoşça kalın.
Bay bay.
Abone olmayı unutmayın. Videoyu beğenin.